İnşaat kalıpçılık sektörü için plywood'a alternatif plastik beton kalıp levhaları üretiyoruz. Çam veya kavak ağaçlarından üretilen ahşap levhalar 3 ila 5 kez kullanılabilir. Huş ağaçlarından üretilen ahşap levhalar 15 ila 20 kullanıma kadar dayanır. Plastik kalıp levhalarsa diğer ahşap levhalardan 2 ila 3 kat daha fazla ömre sahiptir. Plastik kalıp levhalar ahşap türevi levhalarla aynı şekilde kesilebilir ve ebatlanabilir. Plastik levhalar yağlanmadan kullanılmasına rağmen özel içeriği nedeniyle zamanla sudan etkilenmemesinden dolayı mükemmel bir yüzey kalitesi sunar. Uygulama kolaylığı açısından levha ağırlığı çok önemlidir. Plastik levha, gözenekli yapısı nedeniyle ahşap türevi levhalardan %25 daha hafiftir. Bu özelliği ciddi kullanım kolaylığı sağlamaktadır. Plastik levhalar kullanmadan önce yağlama gerektirmez. Özel formülü sayesinde kaygan ve yapışmayan bir yüzeye sahiptir. Hem yağ sarfiyatı hem de işçilik açısından avantaj sağlar. Kullanıcı için ekstra bir ekipman veya işçilik gerektirmez. Plastik levhalar, plastik türevi ham maddelerden üretildikleri için sıvı direnci ahşap türevi levhalara göre kıyaslanamayacak kadar yüksektir. Kesinlikle sıvıdan etkilenmez, çürümez ve şişme yapmaz. Yapısı tamamen plastik türevi malzemelerden olduğu için küf, mantar ve böceklenme gibi sorunlar ortaya çıkmaz. Plastik levhaların geri dönüşümü mümkündür, doğa dostudur.